Arkadaşlar dünyanın en az izlenen ikinci kanalına hepiniz hoş geldiniz. İlkinin kim olduğunu zaten biliyorsunuz değil mi? Yani onu hatırlatmama gerek var mı? Ya da hatırlatayım ya. Bak bu. Gerçi ondan ben bayrağı devraldım galiba. O benden fazla izleniyor lan. Dur bu arada şu kulaklığımı bir takayım. Kardeşim möyleyip durmayın. Oğlum ben bunu sürpriz yapacaktım ya. O yüzden uzakta başladım arkadaşlar. Yani sizlere bir sürpriz yapayım dedim de. Neyse tamam, sürprizin bir tanesini gördünüz ama farklı bir sürprizim daha var bu bölümde. Çok deli bir sürpriz ama. Bu arada videoya şöyle sağlam bir like istiyorum arkadaşlar sizlerden. Şöyle güzel bir like yapıştırın. Bu seriye beğenilerinizle birlikte devam edeceğiz. Oğlum bir susun lan. Allah Allah. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün Nether'a gidiyoruz. Yani bilmiyorum, belki bu son bölüm falan olabilir. O yüzden arkadaşlar mental sağlığınızı yitirebilirsiniz bu videoda. Tamam oğlum sus ya. Oğlum bunun sesi çok fazla çıkıyor. Dur dur dur. Dur dur. <laughs> Lan tamam yeter. <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Oğlum konuşsana dur. <laughs> Lan oğlum susun be. Lan sürpriz çalış. Abi bu koyunların sesi var ya çok kötü. <laughs> Lan tamam bir susun. Susun, yemin ediyorum mental sağlığımı kaybedeceğim. Vales ne diyorsun oğlum? <laughs>
Enes Batur, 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 Enes.
Alışır. Lan öldü. Lan Vales'i öldürdüm az önce. Ah! Lan nasıl? Abi ekmekle vuruyorum ama. Oğlum burası var ya, yemin ediyorum mental sağlığı yitirme postu gibi bir şey oldu ha. Benim şey nerede? Ha tamam. Tamam oğlum sus. Lan. Aa düştüm. Bir dakika çıkamıyorum. Lan <laughs> tamam bir dakika dur. Tamam. Oh şuradan kendimi bir atacağım abi. Tamam arkadaşlar. İnek bir tane kaldı. Ona bir tane daha getireceğim. <laughs> Ya bu nasıl bir video oluyor? Bu nasıl bir video oluyor? Neyse şimdi arkadaşlar bu bölümde Nether'a gidiyorduk değil mi? Ulan ne yapacağımı da unuttum yemin ediyorum. Aslında var ya ben burayı arkadaşlar mentali yitirme postu görevi görsün, tamam mı? Mentali yitirme alanı daha doğrusu. Burada böyle bütün meme seslerini koymayı düşünüyorum. Böyle arasına girdiğimiz zaman harbiden patlayalım arkadaşlar. <laughs> O derece bir şey olsun yani. Tamam neyse. Şimdi şurayı ben bir niye kazdım? Çünkü arkadaşlar buradan bir su alacağım. Burayı biz sınırsız su yapmıştık. Ben şimdi bu hayvanları getirirken arkadaşlar ileride bir şey keşfettim. Aa bir dakika lan, ha, şu yemeğimi alayım ya. İleride bir şey keşfettim. Daha doğrusu lav falan vardı, tamam mı? Onun üzerine böyle şeyi dökelim abi, suyu dökelim. Obsidyen olsun. Onları toplayalım. Oradan sonra da Nether'a gidelim arkadaşlar.
Şimdi burada güzel bir lav keşfettim. Tamam mı? Üzerine böyle güzelce bir obsidiyeni dökeceğiz abi. Oradan toparlayacağız. Ondan sonra da Nether'a gideceğiz abi. Artık şu Nether macerasına bu bölümde girelim istiyorum. Madene ray çekelim mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani aslında bu 12. bölüm oldu ama 12. bölümde ya normalde biz 10. bölümde ray çekiyorduk. 12. bölümde arkadaşlar güzel bir ray çekeceğim. Bu arada Herobrine...
Şöyle aslayalım. Oh.
Tamam Can, bir dakika dur, bir şey anlatıyorum. Bu arada arkadaşlar Herobrine'le alakalı mini belgeseli beğendiniz mi?
Bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Onu bir yazarsanız sevinirim. Oğlum ben bu lavı bulamıyorum. Abi biraz daha gideceğim yoksa madene ineceğim yani. Kaybolmak da istemiyorum ya. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar eşek gibi yürüdüm ya. Bu arada Vales nerede ya? Video atmıyor değil mi lan aylardır, terbiyesiz herif. Adamı sesiyle getiriyoruz. <laughs> Bu köyün yanında bir şey keşfettim. Onu size göstereyim abi. Ondan sonra da şu lav işini bulalım. Oğlum ne iş lan? Gece mi oluyor? Önce uyumam lazım arkadaşlar, tamam. Bu arada köy popülasyonuna bakar mısınız? Baya baya yükseliyor abi. Şuraya bak. Boş yatak kalmamış ya. Çekil lan taklacı. <laughs> Ulan ya. Şu mental yerden bir uzaklaşalım abi. Ben size şu köyü göster... Sürprizi bozdum ya. Oğlum yakında bir tane köy keşfettim lan. Dibimizde bir köy daha varmış. Lan oğlum hiç söylemiyorsunuz bana ya. Belki orada lav vardır ha. Hiç gidip bakmadım çünkü uzaktan gördüm arkadaşlar. Şurada bir yerdeydi. Dedim sizle beraber bakarız. Oğlum burada demir var lan. Ben şu demirleri alayım da pro desinler. Abi bu demirleri memirleri toplamamız lazım. Hadi demirler önemli değil de memirleri kesinlikle toplamamız gerekiyor. Lav bulduk. Nerede lan o? Sesi geliyor. Yoksa var ya hayvanat gibi aşağı kadar inecektim. Burada bir yerde abi. Burada bir yerde. Hangi love? I love you. Kötü bir espriydi. Oğlum nerede lan bu lav?
Artist mi?
Aa, lan bir dakika dur.
Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Dur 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 dur. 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 Dur.
Artist mi? Ne artisti?
Dur.
Artist ne arar lan pazarda?
Tamam artist dayı bir dakika dur. Lan. Lan. Dur. Öl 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 öl. Abicim nerede bu lav? Direkt aşağı kazmıyorum değil mi ama? Az kalsın. Az kalsın aşağı atlıyordum yemin ediyorum. Lan bu ne? Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir yemeğimizi yiyelim. <laughs> Artık arkadaşlar yani buraya atlayıp taklaya gelirsem oyunu silerim.
Hoppa.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Bir dakika artist dayı. Artist dayı bir dakika. Lan oğlum bir dakika durun ya. Yes. İstemediğimiz kadar şey. Tamam süper. Çok iyi olmadı mı bu? Tamam şunu da toparladı.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Lan dayı bir dur. Bakayım bu şey yapacak mı abi? Lan oğlum ama ya bu aşağısına düşüyor. Tamam şöyle yapacağım abi.
Şöyle aslayalım.
Can bir dakika. Arkadaşlar şunu bir toplamam lazım. Ha, ben fazladan alayım da 15 tane. Can bir dakika dur. 15 tane aldım arkadaşlar. Biraz fazladan aldım. Ben bir noob'um biliyorsunuz. Baksana abi. Bir tane daha köy var burada bildiğin. Yan yana iki tane köy bulmak nasıl bir şanstır lan? Güzel. Arkadaşlar bu köyle alakalı yorum atın bana. Çünkü ne yapacağım hakkında en ufak fikrim bile yok. Neden? Çünkü ben bir noob'um. Ya arkadaşlar benim arada kameram gitmiş olabilir ha. Harbiden. Arada böyle kameram böyle bir taklaya geliyor. Kusura bakmayın artık ya. Abi ben şimdi şuraya bir yere arkadaşlar portal yapacağım. Ne portalı? Oyun portalı. Abi nereye yapayım ya? Bak buraya yapacağım ama bunun etrafını arkadaşlar şöyle güzel bir olay yapmak istiyorum ya. Dur. Şöyle abicim gel obsidyen. Oğlum portalı nasıl yapıyorduk lan? Böyle miydi? Doğru mu yapıyorum? Ya Can bunu iyi yapıyordu ha. Dur. Tık tık tık. Öyle miydi lan? 3 bloktu değil mi? 2 blok muydu? 3 blok muydu? Olmadı oğlum bu. Olmadı. Olmadı. Lan bir susun. Tamam. Lan bir susun. Ben bir dakika ya şey yapmam lazım. Heh, çakmak taşı. Demirle mi yapıyorduk onu? Nasıldı lan o? Şöyle miydi? Böyle miydi? Evet. Tamam buldum. Arkadaşlar ateşi buldum. O çalışacak mı lan? Sanki bana 2 blokmuş gibi geliyor mu? Aa çalıştı. Çok iyi. Çok iyi değil mi? Arkadaşlar bana şans dileyin.
Enes Batur, Enes Batur, Enes Batur, Enes.
O. Bu ne? Aa! Ender abi. Burası çok kötü. Lan burası çok kötü. Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Abi çok kötü bir yerde şey olduk, spawn olduk ya. Lan buradan ben nasıl gideceğim? Netherite bakalım mı abi? Ha, ilk elden. Çok yukarıdayım. Lan bu ne? Böyle mi? Tamam. Abi. Arkadaşlar. İlk bölümden Netherite bulacağım. Ya daha doğrusu ilk Nether bölümünden. Bana şans dileyin. Şu an çok deli bir olaya girdim. Her an taklaya gelebilirim. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kaçıncı seviyedeyim? 39. Arkadaşlar buradan Netherite bulmadan çıkmam. De yalnız ben çok saçma iniyorum ya. Slav. Slav. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ya zaten elimdeki aydınlatıyor ama. Wow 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 wow. Lan su işe yaramıyor muydu burada? Aa, su işe yaramıyor. Dur dur dur. Tamam. Tamam. Lan oğlum. Sakın. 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 Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ufak bir aksilik oldu. Kusura bakmayın. <laughs> Tamam. Şurayı kapat. Oğlum. Şöyle in. Şöyle in. 12 miydi? 21. Evet evet yaklaştık. Tamam. Oo, bak evimizin yeni ham maddesi çıktı abi. Oh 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 oh. Doparla doparla doparla. Abi bu ne? Kahverengi yün. Ne işime yarar oğlum kahverengi yün burada? Lan. Tamam süper. Oğlum harika değil mi? Seviye 12 tamam. İlk bölümden Netherite bulacağım abi. Nether. Lan bu ses ne? Oğlum bak ben en son sürüme yakın bir sürümde oynuyorum. 1.20.6 mıydı öyle bir şeydi. Yeni bir şey mi geldi lan? O ses neydi? Aga sıkıntı olmasın bak.
Kazmayı da burada çok harcamak istemiyorum ama başka ne için harcayacağız ki abi? Artık Netherite sete geçmem lazım. Çünkü onlara büyü basacağım arkadaşlar. Ya büyüleri şeyde harcamayayım dedim. Diamond'da harcamayayım abi. Buna basalım direkt yani. Lan. Yes! Evet. Evet, evet, evet. İlk Netherite'ımızı bulduk. At şunu. Antik kalıntı. Var mı başka? Antik kalıntı. Başka yok mu oğlum? Bir dakika, biz bir tane mi çıktı buradan? Abi bunun etrafında kesin vardır ya. Hoppa, yok şey. Kuvars. Şöyle bir bakalım abi. Full set nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Kazma, balta, kılıç, bir de full kıyafet. Kaç tane Netherite'e ihtiyacım var? Onu bana bir yazarsanız çok sevinirim. Ona göre toplayacağım çünkü. Oh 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 oh. Seslere bak, seslere bak. Seslere bak. Oğlum çok karanlık lan burası. Ya benim ayarlarımda ne var abi? Görüntü ayarları. Aydınlık. Bana niye karanlık geliyor lan? Gözüme ışık vurduğu için tabii. Ya da monitörü taklaya geliyor. Bu ne lan? Arkadaşlar bu sesi yazar mısınız bana? Çok ilginç bir şeyler gelmeye başladı şu an. Neyse, kendinize iyi bakın. Bu olay creepypasta'ya doğru gidiyor. Kendinize doğru iyi bakın diyecektim ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.